Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte silikon kalıpta mum yapacağız. Öncelikle size malzemeleri tanıtarak başlamak istiyorum. Burada soya vaksımız var, mum boyalarımız, mum esanslarımız, mum eritmek için bir kabımız var, derecemiz, damlalığımız, karıştırma çubuğumuz, kalıplarımız, beherimiz, karıştırma çubuğumuz yine ahşap karıştırma çubuğumuz, fitil tutacakları, iğne, makas ve fitilimiz var, hassas terazimiz ve bir de elektrikli ocağımız var. Sizlere malzemelerimizi detaylıca tanıtmak istiyorum. Soya vaksımız doğal ve vegan içeriklidir. Sağlık için e, solunmasında herhangi bir sakınca yoktur. Dokusu biraz yağlı ve yumuşak ve kendine ait bir kokusu yok. E, mum, mum yapımında e, en pratik malzemelerden biridir. Ayrıca e, mumu yakmadığınızda bile odaya koku ver, vermesi, vermeyi sağlar.
Devam.
Mum yapımında kullanmak için soya vaksımızı elektrikli ocakta benmari usulü eritiyoruz. Mum boyalarıyla devam edelim. Mum boyalarımızın pigmentleri çok güçlü olduğu için e, minik minik ekleyerek rengimizi oluşturmamız gerekiyor. E, aynı renkten birkaç ton, e, birkaç farklı ton renk çıkarabiliriz. Mum esanslarımız yağ bazlıdır. Kaç gram soya wax kullanıyorsak yüzde sekizi kadar mum esansı kullanmamız gerekmektedir. Bunlar silikon kalıplarımız, mum için kullanacağımız. Bu kalıplar uzun ömürlüdür. Kolay kolay yırtılmaz ve bozulmazlar. Mum eritme kabımız mum eritmek için özel olarak yapılmıştır. Ayrıca mumumuzun derecesini ölçmek için bir gıda termometresi kullanıyoruz. Karıştırma çubuğumuzu homojen bir dağılım elde etmek için kullanıyoruz. Damlalığımızı da yine mum esanslarımızı damla olarak damlatmak için kullanıyoruz. Hassas terazimizde de hem mum esansımızı hem de soya vaksımızı gram olarak ölçüyoruz. E, mum fitilimiz, e, mum fitilleri birden çok boyutta e, yapılıyor. Biz e, seçeceğimiz silikon kalıbımıza göre özel olarak bir fitil seçiyoruz. Ve bu fitili iğnemiz yardımıyla silikon kalıptan geçiriyoruz. Beherlerimizi de erittiğimiz e, soya vaksımızı içine koyuyoruz ve mum esansımızı boyamıza ekliyoruz. Karıştırma çubuklarımızdan da bu e, burada yardım alıyoruz. Aynı şekilde en son aşamada silikon kalıbımıza mumumuzu döktükten sonra fitilimizi tutturmak için bu tutacağı kullanıyoruz. Şimdi artık mumumuzu yapmaya geçebiliriz.
Şimdi mum eritme kabımıza soya waxlarımızı koyup benmari usulü eriteceğiz. Şimdi elektrikli ocağımıza gidiyoruz. Soya waxlarımız erirken biz silikon kalıplarımızı hazırlayacağız. Öncelikle fitilimizi uygun boyutta kesip kalıbımızın içinden geçireceğiz. Burada bir iğneden yardım alıyoruz. Fitilimizi kalıbımızın boyutuna göre ayarlayacağız. Makasımızla keserek ayarlıyoruz. Şimdi önceden hazırlamış olduğumuz hasır iplerimizle kalıbımızı sabitleyeceğiz. Kalıbımız hazır. Şimdi diğer kalıbımızı hazırlayacağız. Yine aynı şekilde iğne ile fitili iğneye geçiriyoruz. Fitilimizin boyunu ayarlıyoruz. Kalıbımız hazır. Şimdi soya wax'ımız eridi. Gidip sıcaklığını kontrol edeceğiz. Şu an soya wax'ımızın sıcaklığı ortalama yetmiş yetmiş beş derecede ve mum yapımı için uygun bir sıcaklık. Şimdi bunu alıp beherimize ekleyip ölçeceğiz.
Siz de kendiniz silikon kalıbınızın ölçüsüne göre soya vaksınızı ölçebilirsiniz. Şimdi damlalığımız yardımıyla seçtiğimiz esanstan damlatacağız. Karıştırma çubuğumuz yardımıyla karıştırıyoruz ve ardından mum boyamızı da ekleyeceğiz. Başta da söylediğimiz gibi azar azar ekleyerek kontrollü bir şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi homojen bir karışım oluşturmak için yine karıştırıyoruz. Boyalarımızın tamamen dağıldığından emin olmamız gerekiyor. Karıştırmaya devam ediyoruz. Boyalarımızın tane tane kalmaması gerekli. Bu işlem birkaç dakika daha devam edecek. Boyamızın karıştığından emin olduğumuzda silikon kalıbımıza dökeceğiz artık.
Fitilimizi tutarak soyamızı döküyoruz. Şimdi fitil tutacağımız yardımıyla fitilimizi tutturacağız. Ve mumumuzu kurumaya bırakacağız. Ardından ikinci kalıbımıza devam ediyoruz. Yeni bir beher alıyorum. Ardından soya wax'ımı tekrar ekliyorum. Burada da farklı bir renk kullanacağım. Yine biraz ekleyerek istediğim rengi oluşturacağım. Ardından yine farklı bir esans seçip damlalığımla damlatacağım. Tekrar homojen bir karışım oluşturmak için karıştırıyorum. Bu işlem yine birkaç dakika devam edecek. Yeterince karıştı. Ve önceden fitilini hazırladığım kalıbıma tekrar döküyorum.
Fitil tutacağımla tutturacağım. Mumumu kurumaya bırakıyorum. Beherlerimde artan e, soyalarımı kenarıya ayırıyorum. Çünkü mumumuz kurumaya başladıkça içeriye doğru bir eğim alacak ve bu eğimi tekrar bir mumla doldurmamız gerekecek. E, ardından birkaç saat sonra e, kalıplarımızdan mumlarımızı çıkarmak için burada tekrar buluşacağız. Şimdi kalıplarımızı açmaya başlıyoruz. İkinci kalıbımıza geçiyoruz.